Sevgili dostlar, Üstad der ki, rahmet çöllerinde rahlemi kurdum. Gözlerimde seller vakfeye durdum. Safa'ya, Merve'ye, Kabe'ye sordum. Miraç yok dediler secdeden gayrı. İslam Toplumu Milli Görüş Teşkilatlarımızın Bremen Bölgesi Fatih Camisi'nin eğitim merkezi çalışmaları inşaatı devam etmektedir sevgili dostlar. İnşallah üç ve dört Nisan tarihlerinde yapılacak canlı bağış programına hepinizi davet ediyorum. Amel defterimizin kapanmaması için, alnı secdele, secdeli gençlerimizin yetişmesi için böyle bir müessese ihtiyacımız var. Şimdiden hepinize teşekkürlerimi arz ediyor. Cenab-ı Hak'tan yar ve yardımcımız olmasını niyaz ediyorum.